Ya şimdi pardon arkadaşlar, etli ekmek yedim de kusura bakmayın. Şöyle şimdi ben o tweet'i e, niye sildim? <laughs> Çünkü orada bir pot kırmışım, yani eksik yazmışım, daha doğrusu pot değil de eksik yazdığım için e, onu şey yaptım, yani hemen sildim. Şimdi burada düzeltmeyi huzurlarınızda yapacağım. E, İzmirli hemşerilerime tabii yani Göztepe Şehir Hastanemizi e, hastanemizin müjdesini vermek istiyorum. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Şimdi e, Göztepe Devlet Şehir Hastanemiz çok e, önemli e, bir derde deva olacaktır. Yani en azından çok kolay kündeye <laughs> gelmezsiniz diye düşünüyorum. Şimdi şey kolay, yani lokasyon çok kolay. E, Göztepe'yi bilenler bilir. Şimdi Adnan Menderes Havaalanı'ndan tek uçakla İstanbul'a gelin. Tamam mı? Gelin arkadaşlar, orada inin. Oradan hemen hızlı trenle Ankara'ya inin. Garın oradan tek uçakla e, şeye geliyorsunuz. Tövbe, tek uçak diyorum. <laughs> Garın oradan İzmir Kadıköy vapurlarına binin. İzmir Kadıköy vapurları vardır. Siz doğruca Gölbaşı Şehir Hastanesi'ne götürür. Oradan denizaltı metrosuna bindiniz mi tam Göztepe stadının ardından inersiniz şeye. Kime sorsanız zaten Kamil'i gösterir, büfeci Kamil'i. Büfeci Kamil'i bulun. O iyi anlatır size. Oradan tarif eder zaten. Sırtınızı verdiniz mi direkt şehir hastanesi. Hatta gitmeden bence bir şey yapın, bir kaşarlı falan yiyin. Kaşarlısı iyidir çünkü şeyin. Kamil'in kaşarlısı iyidir. Bu arada ben de burama yağ mı döktüm, ne <laughs> yaptım demin. Etli ekmek yedim. Ee, inşallah tez zamanda hastalıkları kündeye getireceğiz yani. E, serbest Greco-Romen falan hallederiz yani, sıkıntı yok. Afiyet olsun, e, yani geçmiş olsun, ne diyeyim. <laughs> Şimdi bir ne diyeceğimi de bilemedim. Bu arada da kırdığım potu düzelttiğimi düşünüyorum yani o Göztepe Hastanesi ile ilgili yanlış bilgi iyi değil tabii, doğru bilgi vermek lazım. E, şehrimizi biraz tanıyoruz biz de <laughs> izin verirseniz. Hadi geçmiş olsun bakalım yani. Nice Greco-Romenlere.